Türkiye son yıllarda o kadar kutuplaştı ki aynı dertten kederlenmeyi, aynı müjdeye sevinmeyi unuttu. Erdoğan'ın Karadeniz'de zengin bir doğal gaz rezervi bulunduğu müjdesinde de aynısı oldu. İktidar yanlıları sevinç çığlıkları atarken muhaliflerin bir kısmı müjdeyi küçümsedi, çoğu en azından suskun kaldı. Tabii küçümseyenlere ve suskun kalanlara iktidarın troll ordusundan hakaret yağdı. Oysa akademisyenlerin, entelektüellerin, gazetecilerin görevi iktidara alkış tutmak değil, soru sormaktır. Elbette her yurtsever ülkesinin doğal kaynaklarının ortaya çıkmasından, enerjide dışa bağımlılığın azalmasından, ağır faturalar ödeyen yurttaşın rahatlamasından mutluluk duyar. Türkiye'de bu sevincin ortak yaşanamamasının birkaç nedeni var. Birincisi, müjdenin gerçekten müjde olup olmadığına dair kuşkular. Bir hükümet 15 yılda yaklaşık 30 kez enerji müjdesi verip hala onları işlemeyi ve yurttaşına ucuz enerji taşıyabilmeyi başaramadıysa insan doğal olarak bu yeni müjdenin de sadece bir seçim yatırımı olduğu kuşkusuna kapılıyor. Uzmanların çıkması 7 ila 10 yıl alır dediği doğalgazı iktidar 3 yılda çıkarmayı vaat edince de acaba yine 2023 seçimi öncesi hayal mi satılıyor sorusu akla geliyor. İkincisi, yaşam koşulları o kadar ağırlaştı ki bugününü kurtarmaya çalışan insanlara 3-5 yıllık perspektifte hayal sattığınızda alıcı bulmak zorlaşıyor. Üçüncüsü, doğal kaynakların ve ulusal varlığın sömürülmesiyle oluşan refahtan en büyük payı bugüne kadar iktidar çevresiyle o çevreye yakın bir avuç müteahhit ve iş adamı aldı. Yurttaş sadece hükümetin verdiği sadakadan nasiplenebildi. Dolayısıyla adil bir paylaşım olmadıkça herkese müjde denilen şeyin aslında sermayeye destek anlamına geldiği çok iyi anlaşıldı. Ve son olarak baskıcı bir iktidarın ömrünü uzatan her şeyin otomatikman baskının da ömrünü uzattığı görüldü. O yüzden Erdoğan müjdesi iktidar çevresinde ve ondan nemalananlarda yarattığı heyecanı ülkenin kanalında yaratamadı.